SUNTAT, 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutladı. Avrupa'nın en önemli gıda firması SUNTAT, 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü özel bir video ile kutladı. SUNTAT'ın farklı departmanlarında çalışan kadınlar ön plana çıktı. Videoda, SUNTAT'ın kadın çalışanlarının iş yaşamındaki başarıları ve şirket kültürüne katkıları vurgulandı. Ayrıca, şirketin kadın çalışanlara sunduğu eşitlik ve esnek çalışma imkanlarına da yer verildi. Videonun son kısmında, “Biz kadınlar her işi yapabilir. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun” ifadelerine yer verildi. SUNTAT'ın 8 Mart Dünya Kadınlar Günü kutlama videosu, şirketin sosyal medya hesaplarında da paylaşıldı. Video, çalışanlar ve takipçiler tarafından büyük beğeni topladı.
Biz kadınlar her işi yapabiliriz.